Herkese merhabalar, ben Melike. Bugün yine mutfaktayız. Bugün sizlerle birlikte baklava yufkasına peynirli bir börek yapacağız. Bu böyle çıtır çıtır, çok lezzetli, yapımı da çok pratik bir börek oluyor. Özellikle baklava yufkasına yapmayı tercih ettim. Çünkü biliyorum ki beni yurt dışına çok fazla takip eden kişi var ve ben de çok uzun süre yurt dışında yaşadığım için orada da sadece baklava yufkasına erişim olabiliyor. Bu da hakikaten Türkiye'de yedikleriniz gibi çok lezzetli ve güzel bir tarif olacak. Dilerseniz hemen malzemelerle başlayalım. Bugünkü malzemelerim biraz tuz, bir fincan zeytinyağı, bir fincan süt, bir yumurta, 300 gram lor peyniri, tereyağım, beyaz peynirim, taze nanem ve 25 adet baklava yufkam var. Açıklamalar kısmına bütün malzemeleri detaylı olarak yazacağım. İlk başta peynir harcımı hazırlayarak başlıyorum tarifime. 300 gram tuzsuz lorumu kasemin içerisine alıyorum. Eğer ki yurt dışında yaşıyorsanız ve tuzsuz lor bulamıyorsanız bu tarifi bu peyniri ricotta ile de değiştirebilirsiniz. Bir de beyaz peynir koyuyorum ama siz bu tarifi açıkçası dolabınızda hangi peynir varsa tulum peyniri de kullanabilirsiniz. Gayet güzel olur. Ve son olarak da bir kase taze nanem vardı. Onları şöyle ince ince kıyıyorum. Onları da peynirli harcımın içerisine göndereceğim. Taze nanelerimi de peynirlerimin yanına gönderiyorum. Eğer ki sizin evinizde taze nane yoksa bu tarifi kuru naneyle de uygulayabilirsiniz. Son olarak içerisine ben birazcık da karabiber koymak istedim. Onu ekliyorum ve hepsi iç içe geçene kadar şöyle bir çatal yardımıyla ezerek karıştırıyorum. Evet, peynirli harcım da hazır. Şimdi sosumu hazırlamaya başlayacağım. Bunun için bir fincan zeytinyağım var. Onu bir kaseye alıyorum. Bir fincan sütüm. Bir adet yumurtam var. Son olarak da içerisine tuz koyuyorum. Şöyle göz kararı biraz 5 gram kadar düşünebilirsiniz. Şimdi hepsini güzelce çırpıyorum. Şimdi önüme yağlı kağıt serdiğim bir fırın tepsisi aldım. Bütün böreğimi bu tepsinin üzerinde birleştireceğim. Bir adet baklava yufkamı alıyorum. Üstüne koyuyorum. Yufkamın üstüne şöyle bir hazırladığım sostan sürüyorum. Şimdi sosumu her bir tarafına güzelce yedirdim. Üstüne bir kat daha yufka koyacağım. Tekrar sosumu koyacağım. Tekrar yufka ve tekrar sos. Üstüne peynirli harcımı sereceğim. Şöyle ki her 3 katta bir peynirli harçtan koyacağım. Ama her katına bu sostan güzelce süreceğim.
Üçüncü katına da biraz daha sosundan sürdüm. Şimdi kabaca şöyle peynirleri serpiyorum. Evet, böreğimi kat kat tamamladım. Her bir katına sosumdan sürdüm. 3 katta bir peynirimi serptim. Şimdi hazır. Fırına vermeden önce son 2 adet işlemim var. Baklava hamuru olduğu için ben önceden keseceğim, dilimleyeceğim ve porsiyonlayacağım. Daha sonrasında hazırladığım tereyağlı bir sos olacak. Onu üstüne dökeceğim. Şimdi dilimliyorum. En son fırına göndermeden önce tereyağı ve sütlü bir sos dökeceğim. Bunun için 100 gram tereyağım var. Onu ısıtıyorum ve eritiyorum. Şimdi tereyağımı çok kızdırmadan erittim. Şöyle ısısının birazcık daha düşmesi için bir kaseye alıyorum. İçerisine şöyle hafif karıştırarak sütümü döküyorum. Şimdi tereyağı ve süt karışımımı böreğimin her yerine gelecek şekilde dağıtıyorum. Onu önceden böldüğümüz yerlere de özellikle döküyorum ki içine de böyle girsin, o lezzetini her yere versin. Evet, böreğim fırına girmeye hazır. Ben onu önceden ısıttığım 200 derecelik fırına yollayacağım. Yaklaşık bir 20 dakika orada olacak. Daha sonrasında sizlerle paylaşacağım. Böreğim tam 20 dakikadır fırında. Şimdi oldu. Çok güzel gözüküyor. Fırından alıyorum. <laughs> Bir servis tepsisine almadan önce biraz soğumasını bekliyorum. Ama size şöyle ne kadar güzel piştiğini, altını göstermek istiyorum. Çıtır çıtır, harika. Böreğim hafif ılındı. Ben onu şimdi bir servis tabağına aldım. Kendi önüme de bir tane aldım. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. İnanılmaz güzel gözüküyor. Bütün o tereyağı çıtır çıtır katmanlar halinde. Hemen bir parça kesip tadına bakacağım. İnanılmaz güzel. Biz bu tarifi ben Fransa'da yaşarken annem hep yapardı ve öğlen yemeklerinde annem, babam, ben bir tepsi böreği bitirdik. Hakikaten öyle bir börek bu. Yanına isterseniz çayla, ayranla, yaz aylarında karpuzla inanılmaz güzel olur. Tuzsuz lordan yaptığımız için de böyle çok hafif, sizi çok fazla susatmayacak, yormayacak bir börek. Umarım bu tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdiden denerseniz ellerinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın.